Merhaba arkadaşlar, ben Kings Game, hoş geldiniz, ben Buğra.
Ben de
Allah kahretsin ki az önceki bölüm yine kısa sürdü. Evet, oyun yine buglu, hala buglu. Benim şeyde, serverde. Duyuyor musun lan?
Duyuyorum oğlum.
Evet, XP'ye bak ya. Şu mermiye bak.
Kaç kaç.
Abi mermi 9-9 ya. 9.
Ha süper.
Neyse en azından ölme var ya. Oy. İnsene lan.
Dur bekle, ben
Oyunu yukarı al da in. Şu helikopter.
videoyu küçültmeye başladım, sus. Heh tamam iniyorum. Space'e bastım unutma.
İn lan. Panter var burada.
Oğlum oyun şu an simsiyah. Heh tamam geliyor. Oo.
Polatçılık yapacağım ben.
İndim. Neredesin?
Orada merdiven var.
Ne oldu lan?
Çok korktum. Lan sikeyim. Yok lan. Kalbim. Kalbim gitti lan.
Lan oğlum. Aa, Call of Duty görevi. Tıpa tıp abi.
Nasıl çıkacağız buradan? Aşağı. Aşağı aşağı.
Ay anam.
Ha.
Salak.
Ha.
<laughs> Oğlum biz bence oyunun sonlarına yaklaştık.
Ya sıçarım ben böyle sana ya.
Sen Real'den korktun mu?
Abi harbiden korktum ya. Abi
E BİM'e git o zaman, orada korkmazsın.
videoyu biraz izle. Başlarını. Abi adam bir önüme çıktı. Bir götüm o attı lan.
3.5.
Götüm attı böyle <laughs> yerimden zıpladım. Şerefsiz. Adam. Alanı kim sallıyor?
Ben salıyorum ben. Şuraya. Şunlar patlamıyor mu ya?
Yürü lan. Gir içeri.
Neredesin lan?
Adam. Çık lan oradan.
Sen polatçılık silahıyla dalıyor.
Abi bu silah tek atıyor.
Abi Deagle da öyle.
Magnum'a benziyor bu silah.
Magnum zaten. Yuh! Bomba attılar lan.
Öleceğim.
Ölme bak, 5 saniye 4 saniye. Video %21'e dönüştü. Ben bunu bu gece atarım.
Ben bunu yarın atarım.
İnşallah.
Full size çekiyorum yani.
Yok bir daha size çek. Sonra millet kaliteyi beğenmesin filan. Hayat atar yapma. <laughs>
Za oradan gelemedin değil mi? Ben yolu gördüm lan.
Ne oluyor lan, ne oluyor?
Flash yedim de.
He.
Bu sefer çok iyi. Şaka maka.
Sen zaten hep korkuyorsun.
Evet. Crysis'te bile korkmuştum.
Oğlum Crysis'ten korkulur mu lan?
Evet. Bu video çok uzun olacak.
Üf ne patladı lan öyle.
Ben patlattım.
Bak demek ki yolu bulmuş.
Kafamın oradan geçti.
Ne?
O bomba.
Ve benim yanımda patladı ama bir şey olmadı Allah.
Sende bug var mı şu anda? Götüme bomba attı.
Allah belanı, seni korudum, hadi öldür onu.
Kimi?
Senin arkanda adam vardı, ona sıkayım derken öbür taraftan adam çıktı, ona Heh, geri zekalı işte, onu öldür dedim ben de.
Arkanda.
İki derede bir arada, yok iki arada bir derede kaldım. Sis yedi. Bu ne lan, boss mu bunlar?
Çok kalabalık.
Aynen, bu görev en kalabalık.
Yok lan. O kadar da değil. Kalabalık da. Yani kalabalık görevde değil yani. Sen çatış çatış ya.
Niye?
Ben gidiyorum. Götüme attı bombayı. Aa salak. Gel. Lan. Nereye gideceğiz yukarı?
İşte yukarı çıkıyoruz, görmüyor musun? Salak.
Kulağım çınlıyor.
Aa benim. Aa bak bak bak.
Bölüm bitti. İzlediğiniz için teşekkür ederim.